Bugün en büyük bayramdır. Kutlu olsun. Uçurum kenarında yıkık bir ülke. Türlü düşmanlarla kanlı boğuşmalar. Yıllarca süren savaş.
19 Mayıs Kurtuluş Günü, haydi haydi yürü ileri. Vardı Samsun'a Mustafa Kemal, haydi haydi yürü ileri. Samsun'dan Anadolu'ya bir güneş doğdu, bir güneş doğdu.
Dünya tarihinin en müthiş istiklal mücadelesinin ilk pasajı 101 yıl evvel bugün yazılmıştır.
Milletimizin tüm onur ve asaletiyle Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk liderliğinde tarih sahnesinde bir defa daha şahlanışının adıdır 19 Mayıs.
19 Mayıs Atatürk'ün doğum günüdür. 19 Mayıs Kurtuluş Güneşi'nin Samsun'da parladığı gündür.
19 Mayıs Türk milletinin kurtuluşa adımını attığı gündür. 19 Mayıs Türk milletinin önderini bulduğu gündür.
19 Mayıs, Türk milletinin bağımsızlık ve özgürlük umutlarının inanca dönüştüğü gündür.
19 Mayıs, Kurtuluş ateşinin yakıldığı ve aydınlık bir geleceğe olan inancın kuvvetlendiği günün adıdır.
19 Mayıs sadece Türk Milli Kurtuluş Hareketlerinin başlangıcı değil, yeni Türk Devleti'nin de çağdaş değerlerle milletler ailesi içerisinde yerini almasının adıdır.
Bugün de vazgeçilmez güç kaynağımız olan milli iradeyi yaşatabilmek için hepimize ve özellikle de Atatürk'ün 19 Mayıs'ı armağan ettiği gençlere büyük görevler düşmektedir.
Temeli 19 Mayıs'ta Mustafa Kemal Atatürk tarafından atılan milli egemenlik ilkesi sayesinde birliğimiz ve bütünlüğümüz sağlanmış, çarenin ancak milletin olduğu tescillenmiştir.
19 Mayıs gençlik, gençlik gelecek demektir. Türk genci, Türk İstiklali ve Türk Cumhuriyeti'nin yılmaz bekçisi, bugün ve yarınların tek ve en büyük güvencesidir.
Gençliğini yaşamamış bir neslin bize kanıyla, canıyla bıraktığı mirası, sahip olduğumuz her şeyin temelinin atıldığı bu anlamlı günü bir bayram havasında kutlamamızı sağlayan başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm silah arkadaşlarını saygı ve rahmetle anıyoruz.
Devrimler yürür el ele, tüm inanç oldu. Başladı büyük savaş, sen de katıl arkadaş. Durmasın bu devrimler, dinmeden gözlerde yaş. Başladı büyük savaş, sen de katıl arkadaş. Durmasın bu devrimler, dinmeden gözlerde yaş.